Arkadaşlar bugün bisiklete sürüyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi bisiklet sürüyoruz. Hadi bakalım yarış yapın. Yarış yapalım mı? Neyse yarışı orada ileride yapalım o zaman. Ya da gel şu Atatürk'ün yanına gidelim.
Sen hiç frene basmıyor musun?
Atatürk'ün yanına gidelim. Gel bayrakların olduğu yere gidelim.
Bu tarafa.
Ege sen hiç frene basmıyor musun?
Evet hadi gel.
Frene bas arabada.
Ezgi frene basmıyor ki. Şimdi gördün bak bir sürü bayrak var burada. Gel. Bakmak ister misin Ege?
Niye indin oğlum?
Gel. Bayraklara falan bakacaklar. Gel Ezgi. Bak.
Gel oraya fotoğrafınızı çekeyim hadi gel buraya.
Ezgi. Ezgi. Bak bu Atatürk, tamam mı?
Ezgi, Ege. Gelin oraya fotoğrafınızı çekeyim.
Bunlar da Türk bayrağı.
Sen şuraya çık. Ege, Ezgi gel be.
Hadi fotoğrafını çeksin baban sizi.
Sen şurada dur. Çık orada. Bir tane daha çık. Bir tane daha çık.
Ben de şöyle geçeyim.
Dur. Orada dur sen. Sen de şuraya gel.
Hı?
Sen de şuraya gel. Şurada dur. Tamam.
Heh.
Bana doğru bakın. Bekle.
Şöyle bir asker selamı mı versinler acaba?
Durun orada.
<laughs>
Bekleyin.
Çok güzel.
Kameraya bak. Bekle daha çekmedim ha.
Bekliyoruz. Ezgi birazcık gülün ya. Niye öyle somurtuyorsunuz?
Bakalım çıkartmadım.
Bekle Ezgi, bekle bekle.
Bekle bekle daha iyi olmadı.
Ezgi saçını düzelt kızım.
Ama daha yok.
Tamam hadi gülün.
Dur bekle ben düzelt.
Baban yapsın kuaförü baban. Çok yaşa. Çok güzel bayraklar. Çok güzel.
Bekle.
Hadi bakalım. Gülün tamam mı? Peki. Evet.
Tamam hadi.
Tamam hadi gelin şimdi bisikletleri sürelim.
Hadi bir şey dur. İnebilecek misin?
Şimdi şurada bir yarış yapacağız sizinle.
Bak ben göstereceğim gel.
Hadi.
Al.
Ezgi de binsin.
Gelmedi.
Hadi koş.
Tamam bekliyorum ben.
Gelmiyor.
Tamam bekle orada. Yarış baş. Şuradan başlasın gel. Şuradan başla.
Ha, buradan başlayalım tamam.
Gelin buraya. Gel.
Hadi gel Ezgi.
Şuraya gel oğlum. Buradan dön. Gel dur.
Hadi.
Buraya gel. Buraya doğru gel.
Tamam.
Ezgi daha başlamadı gel.
Geç Ezgi abinin yanına.
Sen de gel.
Abinin yanına geç.
Sen de gel dön buraya gel.
Dön abinin yanına.
Buradan çizgiden başlayacağım.
Ay oradan başlarsan hile yapıyorsun.
Önden başlayacağım beraber.
Olmaz.
Tamam dön.
Dön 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 dön.
Bekle.
Tamam.
1, 2, 3 deyince başlayacaksın. Oraya gidip oradan dönüp geri geliyorsun. Tamam ama sonuna kadar gideceksin.
Hadi bakalım. İlk beni kim geçecek? Şimdi komut vereceğim tamam mı?
1, 2, 3 başla.
3 başlayın.
Başla hızlı hızlı.
<laughs> Ege. Şu an Ezgi geçti.
Ezgi'ninki uçuyor.
Ezgi. Ezgi frene bas, frene bas. Frene.
Oradan dön.
Dön kızım dön.
Dönün hadi gelin gel gel hadi.
Dön kızım sen de hızlı hızlı. Bas.
Hadi Ege hadi.
Ege.
Ya Ege şey heyecan yaptı ya. Ezgi'ye bak, kornaya basa basa geldi.
Ege kaldı, Ezgi kazandı.
<laughs> Ege çok heyecan yapıyor ya.
Hadi bir daha başla. Başla kızım başla.
Pedalı şey ya belki botlardan çeviremiyor. Botlardan çeviremeyebilir pedalı.
Ezgi'ninki daha az gidiyor ha. Dön.
Yavaş yavaş freni bas. Aa düştü Ezgi düştü.
Tamam bir şey yok. Bir şey yok.
Ezgi düştü.
Bekle bekle sakin.
Tamam tamam bir şey yok. Bir şey yok. Kötü düşmedin, kötü düşmedin.
Bir şey yok kızım, ne var ağlaman ha?
Hadi kalk, kötü düşmedin. Kalk kalk.
Düştün mü geri kalkacaksın.
Tamam tamam bir şey yok.
Gel üstünü çırpayım.
Düşe kalka öğreneceksin bunları. Bir şey yok tamam.
Tamam hadi. Biraz binsin bekle.
Hı, tamam.
Hadi bin.
Düşe kalka öğreneceksin.
Bin bir şey yok.
Hiçbir şey yok tamam. Bir şey yok.
Gel buradan binsene.
Yok illa düzel. <laughs> Düzelteceğim.
Ha nasıl biniyorsan bir ben bıraktım hadi.
Ezgi videoyu da yakaladım düştüğün anı. İzlersin artık. <laughs>
Yapmışsın Ezgi yere. Tamam yarışmayın siz.
Tamam normal sürün o zaman, tamam mı?
Normal yarışmadan yarışma. Ege'nin pedalları ayağın altında şey var ya bot.
Hı. Botlardan dolayı gitmiyor onunki zaten. Hoppa. Hadi gelin şu tarafa doğru gidelim ya. Azıcık denizi görelim.
Tamam.
Kemal azıcık denizi görelim hadi. Hadi gelin bakalım.
Yavaş gidin belinde bekle hızlı.
Evet buralarda insanlar geçebiliyor, dikkat edin. Ezmeyin sonra insanları. Bak burada küçük çocuklar da oluyor, dikkat edin.
Yavaş bekle.
Dön. Dönün hadi gel gel. Ha, denize mi bakacaksın buradan? Tamam bakalım. Ama elini ver o zaman, elimi tut. Gel böyle. Sen de babanın elini tut Ege. Hadi gel bakalım. Gidelim.
Seni kenara çekelim neden?
Gel gel. Kuşlar da var gel. Gel gel korkma ben tutuyorum seni gel.
Tamam ben
Gel. İnşallah telefonu düşürmem burada.
Aha kuşlar var orada.
Gördün mü kuşlara bak Ezgi.
Gidiyor.
Çok güzel.
Rüzgar gülü var.
Evet rüzgar günü dönüyor Ezgi'nin. Bak gördün mü ne güzel. Oh mis gibi hava.
Tamam bir dur. Şuraya gel.
Gördün mü Ege kuşlara bak.
Tamam. Gel. Gel.
Nereye gidiyorsunuz?
Yüzmeye.
<laughs> Yüzmeye mi? <laughs>
Ben yanındayım oğlum.
Korkma korkma.
Gel. Hatta bir tane daha gel. Bir tane daha gel.
Ben de
Tamam gel gidelim. Çık bakalım.
Eren sen gitme. Bence.
<laughs> Gitmiyorum.
Ben zaten korkuyorum.
<laughs> Sen de benden mi korkuyorsun?
Gel burada oturacağız. Oturacağız. Gel.
Oturacaklarmış ya. Bak ya. Baba oğlu oturacakmış. Biz ayakta mı bekleyeceğiz Ezgi? Biz nereye oturacağız? <laughs> Heh. Ne? Bunu mu aktı? Tamam bekle. İyi. Hadi gel gidelim. Gel gel şuradan gidelim. Şuradan şuradan bak şuradan gidelim gel. Gel Ezgi. Gel gel hadi. Ay, çok güzel, ne güzel uçuyorlar. Gel gel şuradan geç. Şuradan geç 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 geç. Gel gel şu büyüğü atacağım. Büyüye büyüye. Gel. Gel gel. Gel. Gel tutuyorum ben seni. Tamam gel kucağıma.
Niye? Korkuyor mu?
<laughs> Korkuyor ya. Tamam gel şuraya gidelim. Bak şurası büyük, şurası büyük, büyük gel. Gel şuraya geç, şuraya geç.
Gel yanıma gel Ezgi.
Gel Ezgi, <laughs> Ezgi.
Ezgi elini getir bana.
Hadi gel atla. Tamam.
Elini getir bana.
Tamam bir dakika. Devam ediyorum hadi.
Yavaş.
Beklesene Ege. Gel Ezgi.
Aynen. Aynı oğlumun gibi.
Efendim.
Aynı sular sağlandı.
Kediyi gördün mü? Kedi var burada.
Ben o zaman aynı sallanıyor.
Tamam dikkat et. Ezgi. Ege beni de alsana. Ben Ege'nin arkasına binebilir miyim?
He evet.
<laughs> Ege senin arkana binmek istiyorum.
Kimin adamı?
<laughs> Bin o zaman.
Yok oğlum.
<laughs> Hadi gelin bakalım.
Ben oraya geçerim mı?
Evet geçersin. Ay beni ezeceksin. <laughs>
Orada taşlar var yavaş.
Bu da önüne bak Ezgi.
Ege. Gel oğlum.
Tamam hız yapmanıza gerek yok. Yarış yapmanıza gerek yok.
Bak hızlı gidiyorsun.
Evet.
Ege, Ezgi.
Yetişemiyorum ya size. Uça uça gidiyorsunuz.
Anne neden parka gitmiyorsun?
Parka git. Az önce parktaydık zaten.
Parka gideceğim ben. Ben parka gidiyorum. Parka gidiyorum.
Ha bu mu? 2 TL. Var mı bozuk para? Bende de yok. Bir bakayım ama çantama. Devam ediyoruz. Bak ya. <laughs> Gel Ezgi.
Ben de park.
Kemal çiçekçi geliyor. Kemal geliyor <laughs> çiçekçi.
Uçaklar.
Şu an senin peşinde koşmaya çalışıyor Kemal.
Uçak. Anne uçaklar.
Ege. Ege. Çiçekçi abla geliyor Ege.
Uçaklar.
<laughs> Bakayım nerede göremiyorum.
Orada.
Çok güneş var gözükmüyor.
Ben gördüm bile.
Hadi gelin.
Ben de gördüm bile.
Hadi gel şu trenin oraya gidelim.
Hadi.
Şurada tren var ya oraya gidelim.
Ha?
Gidelim.
Trene mi gidelim? Hadi trene gidecekmişiz. Gel.
Hadi şu trenin oraya gidelim biz geliyoruz.
Trene gidelim.
Ege'nin bisikleti batı çıkıyor var ya bazen tam oturmuyor.
Trene.
Niye ki?
Tekerleğinde. Neydi?
Beni bekleyin. Yavaş yavaş.
İnşallah var ya. Bot.
Hadi trene binin. Hadi Ezgi sen sür. Tamam. Ege sen de yolcu ol burada.
Tamam.
Hadi.
Ben de trene bineyim.
Evet sen de bin.
Li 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 li.
Li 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 li. Cuf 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 cuf.
Anne gidiyorum.
Sen de git Ezgi.
Hadi bin, hadi bin.
Ya buradan da Ege.
Cuf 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 cuf. Tren gidiyor, tren gidiyor. Aa! Şoför kaçıyor buradan, şoför kaçıyor.
Dur bir daha çekeyim.
Şoför treni bıraktı.
Oradan git fotoğrafı çekeyim Ezgi. Öne gel.
Şoför treni bıraktı.
Gelin buraya fotoğrafını çek.
Cuf cuf neredesin ya? Seni arıyorum ben. <laughs> Ben seni arıyorum.
Ege, Ezgi gelin.
Sen benden kaçıyorsun. <laughs> Ezgi ne yapıyorsun kızım? Normal geçişin yok mu senin? Yavaş yavaş. Cuf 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 cuf. Cuf cuf kaçtı cuf cuf. Tamam o zaman ben bu videoyu burada bitiriyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi arkadaşlar bay bay yapın.
Bye bye.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Bye.